Selamünaleyküm arkadaşlar. Tuğba ile Butik Tatlar kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde fındık nasıl kavrulur onu göstermek istiyorum. Benim önceden kırıp...
Ve ben de buradayım.
Evet, sen de buradasın. Önceden kırıp şu şekilde arkadaşlar ayıkladığım fındıklarım var. Kabuğundan çıkardık. Hazır aldığımız o marketlerde satılan kavrulmuş fındık yapacağız. Şimdi bunu ben böyle bir kenara almak istiyorum. Sizlere fındığın kırma aparatımı göstereceğim. Ve nasıl kırıp ayıkladığımı da gösterdikten sonra kavurma işlemine geçeceğim inşallah. Şimdi arkadaşlar bu kırmış olduğum fındıklarımı şöyle kenara alıyorum. Sizlere şöyle fındığımı kırmayı, ayıklamayı gösterdikten sonra o fındıklarımı kavurma işlemine geçeceğim. Benim bakın şöyle bir fındık kırma aparatım var. Bununla ceviz de kırılıyormuş galiba ama biz sadece fındık kırıyoruz. Şu şekilde içine atacağım ve şu şekilde bastırdığım zaman kırılacak. Bakın gösteriyorum. Bir tane fındığımı alıyorum, içine atıyorum. Kırdım. Şöyle bir kabımın içerisine koyuyorum. Bu şekilde fındıklarımı kırıp kabımın içerisine alıyorum.
Fındık ha. Bu kırılmamış.
Bu aparat fındık kırmada gerçekten çok kolay. Karadeniz bölgesinde her yerde bulabileceğiniz gibi internette de illaki satılıyordur. Ben bunu Trabzon'dan almıştım. Arkadaşlar bu şekilde bütün fındıklarımızı kırıp şöyle kabımızda toparlıyoruz. Yeterli miktarı geldikten sonra, yani böyle bir tepsi dolusu olduktan sonra fındıklarımızı fırınımıza sürüp kavurma işlemine geçeceğiz. Şöyle içlerini alayım bu kırdıklarımın da. Bunlar da heba olmasınlar. Sadece böyle göstermek amaçlı kırdım bunları. Hazır çünkü kırılmış, ayıklanmış fındığım var. Bu şekilde arkadaşlar aldım. Bunları da tepsimin içerisine koyuyorum. Ve şimdi hemen fırınımı yakacağım. Isıtmış olduğum fırınımın içerisine fındıklarımı göndereceğim. Isıtmış olduğum fırınımın içerisine fındıklarımı gönderiyorum. Burada kavurma işlemi çok çok önemli arkadaşlar. Arada sırada çıkarıp karıştırmak gerekiyor. Bir 10 dakikada bir, 5 dakikada bir fırınınızın derecesine göre dikkatli bir şekilde kavurmak gerekiyor. Yoksa fındıklarımız yanar ve o kahverengi kabukları çıkmayacaktır. Yanacaktır fındıklarımız. O yüzden lütfen kontrollü bir şekilde kavurmaya dikkat edelim. Fırınımın ağzını kapatıyorum. Kontrollü bir şekilde karıştırarak fındığımı kavuracağım inşallah. Değerli izleyenler ve sevgili takipçilerim, yaklaşık bir 10 dakikadır fırında duruyor fındıklarım. Şimdi şöyle kapağını açıyorum. Bir bez yardımıyla dikkatli olalım, elimizi yakmayalım. Şu şekilde çekiyorum. Şöyle fındıklarımı karıştırmam gerekiyor.
Bu işlemi kaç defa yapacağım bilmiyorum. Çünkü fındığın cinsine göre bu işlem değişir arkadaşlar. Eğer yağlı fındıksa çok daha çabuk kabuğundan ayrılacaktır. O yüzden kullandığınız fındık önemli. Ama hangi çeşit fındık olursa olsun illaki bu şekilde kabuklarından ayrılacaktır. Dediğim gibi karıştırma işlemini kaç defa yaparım bilmiyorum. Şöyle karıştırıyorum ve bunu tekrar geri fırına sürüyorum arkadaşlar. Kuru yemişlerin önünden geçerken böyle kavrulmuş fındık, çerezler olur ve kokusu bir hoş olur ya arkadaşlar. Gerçekten öyle çok lezzetli, çok harika bir koku yayıldı şu an. Tekrar fırınımın kapağını kapatıyorum. Bir 5 dakika daha durduktan sonra tekrar açacağım ve karıştırma işlemine geçeceğim. Bir 5 dakika daha geçti arkadaşlar. Tekrar çıkarıyorum ve karıştırma işlemini yapıyorum. Yavaş yavaş fındıklarım kabuğundan ayrılmaya başladı. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi. Öncesinde böyle bir şey yoktu arkadaşlar. Hala ayrılmayanlar var gördüğünüz gibi. Bunları da böyle ara ara karıştırarak göstereceğim. Bakın şu hala hiç ayrılmıyor. Elimle şöyle hafif ufaladığımda ayrılması lazım. Bakın ayrıldı. Tekrar fırına gönderiyorum. Değerli izleyenler ve sevgili takipçilerim, bir tepsi fındığım şu an kavruldu. Bunlar biraz soğuyacak. Ben bunu balkona atacağım, soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra kabuklarından ayıracağız. Şu an çok sıcak. Bakın şöyle elimi şu şekilde yapınca fındığı elime aldığımda kabuklarından soyuluyor. Bu tepsimi toplamda 6 defa karıştırdım. İlk aşamada 10 dakika sonra karıştırdım ama 2, 3, 4'ten sonrasında arkadaşlar 5 dakikada bir karıştırdım. Biliyorsunuz ki bu tepside çok daha çabuk pişecektir. Şimdi ben şöyle kenara almak istiyorum. Bakın kalan diğer fındıklarımı da şöyle bir tepsimin içerisine aldım. Bunları da şimdi fırına göndereceğim ve kavurmaya bırakacağım. Bu tepside daha geç kavrulacaktır. O yüzden yine kontrollü bir şekilde kavurmaya çalışacağım inşallah. Arkadaşlar fındıklarım yarıya soğudu. Elimi yakmayacak derecede. Şimdi şöyle bu şekilde pişirirken bakın göstermiştim. Şöyle yapınca hemen zaten kabuğundan ayrılıyor. Ama tabii ki bu şekilde tek tek uğraşamayız. Ne yapacağız şimdi? Bakın şu şekilde fındıklarımı elimde ovalıyorum. Hemen zaten çıkacaktır. İlla ki içinde çıkmayanlar da olacaktır. O yüzden bir çöp için, bir ayırdığım fındıklar için, bir de kabuğundan çıkmayan fındıklar için ayrı kaplarımı aldım. Şimdi şu şekilde tekrar göstermek istiyorum. Fındıklarımı bu şekilde ovalayacağım ve ayıklama işlemine geçeceğim.
Bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle fındıklarımı tepsimin bir kenarına alıyorum. Bu şekilde fındıklarımı tepsimin bir kenarına aldım. Şimdi arkadaşlar şöyle az az alacağım. Şu tarafta çöplerimi biriktirmek adına böyle aldım. Çünkü hem çöpüm hem de fındıklarım birbirine karışmasın ki işlemim daha kolay olacaktır. Şöyle ayıklıyorum. Çıkmayanları yine elimle arkadaşlar bu şekilde ovalıyorum. Ovaladıkça zaten çıkacaktır. Bütün fındıklarım bitene kadar bu işlemi bu şekilde devam ediyorum. Şöyle seçip alıyorum. Bakın şöyle sizlere de yakından göstermek istiyorum. Ben bunları birazcık fazla kavurdum. Çünkü ben biraz böyle fazla kavrulmuş seviyorum. Ama diğer tepsimi bundan bir tık daha beyaz çıkaracağım inşallah. Kontrollü bir şekilde onu da kavurmaya devam ediyorum.
Şimdi istediğiniz kadar yiyebilirsiniz.
Benim şu an kavurduğum fındık ordu fındığı arkadaşlar. Birçok fındık çeşidi var. Ligene, yağlı fındık, ordu fındığı, boyhane dedikleri birçok çeşit çeşit fındık var. Bunlar benim sadece bildiklerim. Ordu fındığı kavurmalık fındık olarak çok güzel oluyor. Hem kabuğu çok çabuk soyuluyor hem de arkadaşlar çok çabuk kavruluyor. Ama tabii ki yağlı fındık ordu fındığına göre çok çok daha çabuk soyuluyor ve çok daha lezzetli oluyor. Ama yağlı fındık birazcık tuzlu. O yüzden ben ordu fındığını tercih ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar yapacağız. Dediğim gibi evimizde kendimiz böyle fındığı alıp arkadaşlar kavurursak 1 kiloda 800 gram fındık içi elde etmiş oluruz. Hem bütçemize uygun hem taze taze fındık yemiş oluruz. O yüzden sizlerin de bu şekilde fındığı alıp kendinizin evde kavurmasını tavsiye ederim. Lezzetli bir fındık yemek için, tatlılarımızda daha güzel lezzet katmak için ve tazecik fındık yemek için sizlerin de yapmanızı şiddetle öneriyorum. Gerçekten çok lezzetli, çok şahane oluyor.
Değerli izleyenler ve sevgili takipçilerim, bir tepsi fındığımı ayıkladım. Şöyle yakından sizlere de göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli, çok da şahane görünüyor. Sizlere tattırma imkanım olsaydı çok daha mutlu olacaktım. Şimdi sizlere bir tepsimde ayıklanmayan fındığı göstermek istiyorum. Bir avuç kadar. Bir tepside bu kadar da ayıklanmayan illaki olacaktır. Bu da çok normal. Öbür tepsim de kavruldu. Onu da şu an çok yoruldum. O yüzden ayıklayamayacağım. Daha sonra ayıklayacağım. Kalsın arkadaşlar. Yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayalım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer tariflerde ve videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.